Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce 7 Nisan 2022 tarihinde az önce arkadaşlar Aile Bakanlığı çalışan işçi arkadaşları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda bir duyuru geldi. Bütün illere gitmesi muhtemel. Ankara Vali Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde yönetim değerlendirme toplantısı arkadaşlar diyor yazıda. 16 Mart 2022 tarihinde yapılan İl Müdürlüğü yönetim değerlendirme toplantısında alınan kararlar doğrultusunda engelli rehabilitasyon ve bakım kuruluşlarında personelin katlara telefon ile çıkmaması konusunda gerekli tedbir alınması kararı alınmış olup bu hususta kuruluşlarınızca gerekli iş ve işlemlerin yapılması hususunda bilginiz ve gereğini rica ederim demiş İl Müdürü Yardımcısı arkadaşlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Demek böyle bir şikayet geldi ki arkadaşlar Aile Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda personel telefonla oynuyor diye muhtemelen bir şikayet geldi. Ve İl Müdürlüğü Yönetim Değerlendirme Toplantısında böyle bir karar alındı. Bilginiz olsun, engelli rehabilitasyon ve bakım kuruluşlarında personelin katlara telefon ile çıkmaması gerekiyor. An itibariyle aklınızın köşesinde bir kenarda dursun arkadaşlar. Aile Bakanlığı'nda çalışan iş arkadaşlar. Ayrıca 17 nolu iş kolunda Aile Bakanlığı'nda toplu iş sözleşmesi TİS arkadaşlar gelişmesi olduğu anda sizlere videolaştıracağız. Aynı zamanda toplu iş sözleşmesi imzalandığı anda 18-19 sayfalık toplu iş sözleşmesinde inini cinni her şeyini sizlere, yeni ikramiyelerinizi, yeni maaşlarınızı detaylı bir şekilde sizlere sunacağız. Bilginiz olsun. Eğer Aile Bakanlığı'nda olup da kanala abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Bildirim zilini açın. Sizler adına hem toplu iş sözleşmesi gelişmesini hem toplu iş sözleşmesini videolaştıracağız. Duyurumuzu da yapalım. Videoyu burada bitirelim. Aman dikkat diyelim arkadaşlar. Durum bu şekilde. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.